Donanım Haber'den herkese selam. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda çok özel bir alandayız. Bilişim Vadisi'ne geldik. Biliyorsunuz TOGG'un kalbi burada atıyor, yerli otomobilin. Bugün bizler burada Mobilite Hızlandırma Programı'na katılım sağlayacağız. Normalde online olarak düzenlenen bir etkinlikti. Biz fiziksel olana katılım sağlamak için ofisimizden çıktık. Bilişim Vadisi'ne geldik. Şimdi isterseniz etkinliğimize geçiş yapalım.
Böyle güzel bir programda Türkiye'nin teknoloji üssü Bilişim Vadisi'nde sizlerle birlikte olmaktan çok büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bilişim Vadisi Türkiye'nin öncü Ar-Ge şirketleriyle girişimlerini buluşturan bir merkez. Böylelikle Türkiye'nin milli teknoloji hamlesi hedeflerine yürümesinde çok önemli bir kaldıraç. Aynı zamanda yine her zaman vurguluyoruz ki Türkiye'nin otomobili TOGG sadece bir otomobil markası değil. TOGG, Türkiye'de mobilite sektörünün adeta sıfırdan yeniden kurulmasına öncülük edecek, mobilitenin dönüşümüne liderlik edecek, belki kendisinden de büyük startupların doğmasına, büyümesine vesile olacak bir kaldıraç. Ben bu iki paydaşın bir araya gelmesinden ve Türkiye'nin mobilite alanında yaratıcı çözümler geliştirecek teknoloji girişimleriyle birlikte hareket etmesinden çok büyük bir mutluluk duyuyorum ve inşallah bu birlikteliğin çok önemli işbirliklerine vesile olacağına yürekten inanıyorum. 20. yüzyıl dünyada binlerce, on binlerce uçağın, helikopterin üretildiği bir yüzyıldı. Biz Bu uçakların neredeyse hiçbirinin üreticisi değildik. Çok erken sayılabilecek dönemlerde Türk girişimcileri, Vecihi Hürkuşlar, Nuri Demirağlar, Türkiye'nin uçağını üretme iddiasına, hatta uçak ihracatı yapma iddiasına sahiplerdi. Fakat o günün Türkiye'sinde maalesef bütün bu çabalar akamete uğratılmıştı. Ama 21. yüzyıla geldiğimizde bir şey oldu. Oyunun kuralları değişti. Az önce Gürcan Bey konuşmasında sıklıkla aynı ifadeyi kullandı. Her sunumunda ben dikkatle takip etmeye çalışıyorum. Oyunun kurallarının değiştiğini, oyunun yeniden başladığını hepimize hatırlatıyor. İşte havacılıkta da 21. yüzyıla geldiğimizde oyunun kurallarını değiştirecek bir paradigma değişimi yaşandı. İnsanlı uçakların yerini robot uçaklar diyebileceğimiz insansız hava araçları almaya başladı. Ve tam zamanında Türkiye kamu politikalarını, kamu alımlarını ve özel sektör girişimlerini aynı hedef doğrultusunda yönlendirmeyi, böylelikle tarihte çok kısa sayılabilecek bir dönem içinde, bir süre içinde, sadece 5-10 yıl içinde çok yüksek teknoloji platformu olarak kabul edilebilecek insansız hava araçlarında dünya lideri olmayı başardı. İşte biz benzer bir başarı hikayesine aday olarak görüyoruz TOGG'u ve TOGG'un etrafında yeşerecek yeni filiz şirketlerimizi. Paradigma değişimine odaklanmanın bize her alanda benzer başarıları getireceğine inanıyoruz.
Yanımızda YouTube'dan tanıdığınızı düşündüğüm Ayhan abi var. Povodo olarak tanıyor olabilirsiniz. Abi selam, nasılsın?
İyiyim Enes, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Güzel bir etkinliğin olduğu Bilişim Vadisi'ne geldik. Burada seni de görmek sevindirici oldu. Abi Povodo olarak siz akıllı ürünler yapıyordunuz. Buradaki genel olarak amacınız nedir? TOGG'da nasıl bir işbirliği içerisindesiniz?
Şöyle, biz bildiğin gibi YouTube'da zaten akıllı ev ürünleri inceliyoruz çoğunlukla. Bir yandan da kendi ürünlerimizi üretmeye başladık aslında. Bu çok fazla ürün deneyimlediğimiz için bu ürünlerin eksik özelliklerini falan çok iyi analiz edebildik. Ve dedik ki yani biz de kendi ürünlerimizi üretmeye başlayalım ama bu eksiklikleri düzeltelim. Aslında yola böyle çıktık. YouTube sponsorlukları sayesinde de oradaki ürün üretme konusunda iyi bir yere gelebildik aslında. Bizi güzel desteklediler. Daha sonra buradaki Bilişim Vadisi'nin bu mobilite programına başvurduk.
Evet, takip ediyorum.
Mobilite programı bizi şu an biraz daha profesyonelleştiriyor. Artık bu ürünleri gerçekten satılabilir ürünler haline getirmemiz konusunda. Ben normalde zaten yazılım mühendisiyim biliyorsun.
Evet, biliyorum.
Yazılım tarafında elimiz güçlü. Yani ekibimiz de yazılımcılardan oluşan bir ekip.
Dolayısıyla o tarafta biraz güçlüyüz. Bunu donanım teknolojileriyle de birlikte YouTube'un da bize vermiş olduğu gazla diyeyim, daha profesyonel bir hale dönüştürebildik. Şu an burada emin adımlarla ilerliyoruz.
Abi umarım daha iyi yerlerde görürüz. Nedir bu mobilite abi? Herkesin ağzında bir mobilite var. Mobilite bizim için neden önemli?
Şimdi bu programın en büyük paydaşlarından bir tanesi aslında TOGG. Yani bu TOGG tarafı sadece elektrikli araç üzerine değil, daha çok böyle elektrikli aracın dışındaki teknolojilerle de bir araya gelmek istiyor.
Evet. Yazılım.
O şekilde ön plana çıkmak istiyor. TOGG'un içerisinde bu arada bir akıllı ev kontrol paneli de var. Yani daha önceki sunumlarda görmüştük biz. Çok detayına hakim değiliz ama biz o tarafta TOGG'la birlikte çalışmak istiyoruz aslında. Buradaki projelerimiz de yine onun üzerine biraz ilerletmeye çalışıyoruz. Buranın bize katmış olduğu şey de aslında hem TOGG'un know-how'ı hem bizim know-how'ımızı birleştirerek ortaya çok daha kaliteli bir şey çıkartabilmek. Tabii biz TOGG'un yanında biraz ufak kalıyoruz ama akıllı ev sektöründe de iyi bir bilgi birikimine sahibiz.
Evet, kesinlikle.
Bunu da değerlendirmek istiyoruz. Mobilite programı da işte akıllı ev gibi aracın içerisinde kullanılabilecek diğer teknolojileri de o araca dahil etmek üzerine kurulmuş bir program. TOGG da zaten kendine bir startup gibi yaklaşıyor ve startupları bu şekilde destekliyor. Buraya herhangi bir teknolojiyle gelip başvurmak mümkün. Biz de işte YouTube'dan çıkıp buraya geldik, başvurduk ve kabul edildik. Bizim için bayağı güzel oldu. Çok güzel bir deneyim oldu.
Senin adına çok sevindim abi. Zaten bazı arkadaşların bizim tarafta böyle akıllı ev ürünlerine ilgisi bulunuyor. Yüksek ihtimalle seni tanıdıklarını düşünüyorum. Umarım daha ilerleyen dönemlerde TOGG'la alakalı daha güzel şeyler görür oluruz.
İnşallah bizim de beklentimiz o.
Ve yerli otomobilin olduğu alana geldik. Kendisini arkamızda görüyorsunuz. Oldukça iyi görünüyor. İlk defa görüyorum ben bu arada. Yani diyebilecek bir şey bulamıyorum. Gurur verici bir şey. Umarım en kısa zamanda bu aracı yollarda görürüz. Şimdi sizleri detaylarla baş başa bırakıyorum.
Ve şimdi TOGG'un direksiyon tarafına geldim. Yani şoför koltuğu tarafına geldim. Burası fazlasıyla rahat. Bu oturmuş olduğum koltuk elektrikli bir koltuk bu arada. Şöyle göstereyim onlara. İleri geri hareketlerini buradan kendimiz yapabiliyoruz. Yüksek ihtimalle hafıza desteği de bulunuyordur. Yani farklı kişilerle beraber kullanacaksınız. Koskocaman bir ekrana sahibiz boydan boya. Burası özelleştirebilir olur yüksek ihtimalle. Şu an zaten bir prototip model olduğu için kendisi hani net bir şey söyleyemiyorum. Ama büyük ekranın vermiş olduğu bu deneyim, hani yeni nesil bir ürüne dokunuyormuş hissiyatı gerçekten mükemmel. Burada ise bir ufak bir ekranımız var. Şöyle görebiliyorsunuz, bir parça da açılmış. Güzel görünüyor aslında, fena değil. Buradan geri nasıl çıkıyoruz? Evet, bu şekilde geliyoruz. Mesela kapılar var, kilitleme kısmı, park asistanı, sesi açma, aynaların kontrolü gibi detaylara buradan erişim sağlanabiliyor ve genel olarak bakın kısımlar burası. Üründe koltuk ısıtma, koltuk soğutma gibi özellikler de bulunduğu için bu tarz özelliklerin kontrolü bu bölüm üzerinden yapılabiliyor. Akıllı bir ürün olduğunu düşündüğümüzde zaten bu ekran bizim bütün işleri yapmamızı sağlıyor. Mesela bakın burada viraj lambası diyor, ayna altı led diyor. Bunların hepsini buradaki ekrandan kontrol ediyoruz. Elektrik denge kontrolü kısmı, güneşlik bölümleri var. Ve burada görebildiğiniz üzere farklı ayarlarımız bulunuyor. Şu an bazı ayarlarımız Türkçe değil. Tabii cihaz artık daha fonksiyonel hale geldiği zaman bunlarla karşılaşabiliriz ama akıcı bir deneyim sunduğunu söylemek istiyorum. Buraya değindiğimiz zaman burada vites kısmını görüyoruz. İşte P, R, N, D. Şu an P'de kendisi kırmızı yanıyor. Park modundayız. D'ye aldığım zaman buradan direkt karşı olacak şekilde arkadaşları ezebilirim. Buranın hissiyatı da güzel ya. İçeride durduğunuz zaman geniş bir ortamda teknolojinin içinde olduğunuzu hissedebiliyorsunuz. Aracın içine oturunca çok fazla etkilendiğimi söyleyebilirim. Hani yerli bir ürün, yerli bir arabaya oturmak çok garip hissettiriyor. Bence herkesin yani imkan olursa eğer test etmesi gereken bir şey. Kafamı yukarı doğru kaldığım zaman koskocaman bir cam tavanla karşılaşıyoruz. Aracın daha ferah ferah görünmesini sağlamış. Diz mesafesi kısmına da bakmak istiyorum. 1.85 boy, 110 kilogram olan birisiyim. Şöyle bakın. Şurada şaft tünelini görmüyoruz. Çünkü bu otomobil elektrikli bir otomobil.
Bahsedeceğim bir diğer detay şu ki şurada bahsedeceğim bir diğer detay da şu ki şurada bir kamera görüyorsunuz.
Oturuyorum. Bismillah diyelim. Evet. Oturdum. Bakın.
Tabii bunun teknolojisini bilmiyorum.
Gayet rahat bir şekilde ayaklarım buraya sığdı ve kendimde gayet rahat hissediyorum.
Teknolojisini öğreneceğim. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama zaten teknoloji dolu bir araç.
Merak edilen bagajı İlgi abi açıyor. Şöyle sizlere göstereyim. Oldukça büyük.
Bagaj hacmi gerçekten çok iyi.
Üst kısımda böyle kapanan bir yeri de var zaten.
Basının da ilgisi bir hayli fazla. Şöyle görebiliyorsunuz kendiniz de. Şimdi kapıyı açalım. Kapı sesine bir bakalım ya. Bakın. Gayet tok bir kapı sesine sahip. Aracın arkasına geldiğimiz zaman ise böyle bir görüntüyle karşılaşıyoruz. TOGG logosu buraya konumlandırılmış durumda. Tabii plaka bu. Arka tarafta bu şekilde yer alıyor kendisi. Şöyle görebiliyorsunuz. Arka tarafı gerçekten şık ve böyle karizmatik görünüyor. Hani bunu ciddi bir şekilde söyleyebilirim. Bu otomobil prototip bir otomobil. Yani biz bu otomobili bu şekilde yollarda görmeyeceğiz. Mesela kapıyla alakalı ilerleyen zamanlarda bir gelişme yapılacağı bizim tarafından mesela söylendi. Keza ben aynalar tarafında da aynı şeyi düşündüm. Çünkü C SUV modelinde mesela orada bir ayna tasarımında bir değişiklik yaşanmıştı. Aracın ön tarafına bakıyorsunuz. Çok şık görünüyor. Mesela bu ışıkların görünümü, buralar full sensör dolu zaten. Çünkü otonom sürüşü de destekleyecek araçlar olacak bunlar. Önündeki şeyi taraması gerekiyor, çevreyle iletişime geçmesi gerekiyor. Araçlar akıllı araçlar olduğu için bu tarz şeylerle karşılaşmamız fazla normal. Fazla şık bir otomobile de bizler burada karşılaşmış olduk. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Bilişim Vadisi'ne gelmiş olduk. Arkamda da TOGG'un C SUV modelini görüyorsunuz. Kırmızı renkli olan model turkuaz rengine göre bazı farkları bünyesinde bulunduruyor. İşte bunlar kapı kollarındaki detaylar, içindeki tasarımsal hatlarındaki detaylar oluyor. Ama bizim ilk etapta göreceğimiz kısım turkuaz rengine sahip olan model olacak.